Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Koray. Bugün sizlerle FIFA Mobile yirmi birde Tots Bundesliga oyuncularını inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Şimdiden herkese çok teşekkür ederim. Bu haftaki ikon görevlerini size şöyle kısaca göstereyim. Bu haftaki ikon, ikon görevleri Batı Avrupa Kimya Grubu oyuncularıyla gelmiş. Kanalda videosu var zaten. Yapmak isteyenlere de yorum yazarlarsa hangi ligler olduğunu söylerim arkadaşlar. Onu da hatırlatayım dedim. Şöyle e, Tots Bundesliga geldi. Oyunculara bakalım. Öncelikle şöyle ana bölümden Sancho ile başlayalım arkadaşlar. doksan altı kadro kurma görevine Sancho gelmiş. Gerçekten çok iyi bir kart geldi. Zaten hücum boostuyla gelmesi de çok güzel olmuş. Şöyle özelliklerine baktığımız zaman yüz yirmi iki pozisyon alması, yüz on altı uzaktan şutu, yüz on dokuz şut gücü falan var. Top kontrolü gayet iyi. Bir tek, bir tek orta açması düşük kalmış. Onu da hani boostunu geliştirirseniz veya kartı geliştirirseniz o da iyi olur arkadaşlar. Yani ben buradan kesinlikle Sancho'yu almanızı tavsiye ederim. Şöyle Bundesliga Tots bölümüne gelelim. Ee, şöyle öncelikle etkinlik ikonu olarak doksan sekizlik çok iyi bir kart geldi. Ballack geldi. Top sürme boostuyla geldi. Boost'u da gayet iyi. Özellikleri yine çok iyi bir kart. Ama hani keşke M O gelseydi ben de alırdım arkadaşlar. Benim M O'ya ihtiyacım yok. M O gelse ben de alırdım. Üst düzey ikon olarak da Schweinsteiger gelmiş. İki yönlü boostuyla gelmiş. Yani gerçekten çok iyi bir kart geldi. Üst düzey ikon olarak da. Ballack'ın özelliklerini iyi dedik zaten ama boost'u şey boost'u diyorum, mevkisi bakımından ben kullanmayacağım arkadaşlar. Şöyle iki tane doksan dörtlük oyuncuya gelelim. Guerreiro gelmiş, orta boostuyla gelmiş. Gerçekten çok beğendim. Orta açması olsun, top sürmesi olsun, sprint hızı olsun. Gerçekten çok iyi bir kart. Yani kullanabilirsiniz arkadaşlar o derece. doksan dörtlük Lacroix gelmiş. Lacroix'in özelliklerini de çok beğendim. Kaptan boostuyla gelmiş. yüz yirmi üç markajı, yüz on altı kayrak müdahalesi, kafa vuruşu da gayet iyi arkadaşlar. Yani Lacroix'i de kullanabilirsiniz. Yani ben Bundesliga kursam kesin kullanırdım Lacroix'i. doksan altılık merkez defansif orta saha Sabitzer gelmiş. Uzun pas boostuyla gelmiş. Zaten bu La Liga, e, Lig bir olsun, e, Bundesliga olsun, bunların boostları benim işime yaramadığı için ben bur-, buralardan oyuncu almayacağım. M D O gelmiş. Özellikleri biraz düşük. Yani size de tavsiye etmiyorum M D O'lu bir dizilişi. Kullanmayın arkadaşlar Sabitzer'i. doksan altı Kostic'e gelelim. Kontra boostuyla gelmiş. Özellikleri hani biraz düşük kalmış doksan altılık bir oyuncuya göre. Uzaktan şut olsun, hani pozisyon alması olsun, şut gücü olsun. Orta açması iyi ama uzun pası falan serbest vuruşları biraz düşük kalmış. Yani bunu da size tavsiye etmiyorum arkadaşlar. doksan yedilik oyunculara geldiğimiz zaman çok iyi bir kart geldi. Kimmich geldi. Özellikleri gayet iyi arkadaşlar. Sadece ben boost'unda sıkıntı yaşadığım için kullanmak istemiyorum Kimmich'i ama uzun pas boost'unu kullanıyorsanız kesinlikle Kimmich'i alın arkadaşlar. Çok iyi işler yapar. Özellikleri de gayet iyi. doksan yedilik Hummels yine beğenmediğim bir boost gelmiş. Müdahale boost'u gelmiş. Zaten kullanmıyorum ama özellikleri efsane iyi.
yüz yirmi iki kafa vuruşu, yüz yirmi üç kayarak müdahalesi, top kesmesi, ayakta müdahalesi, markajı gayet iyi bir kart arkadaşlar. Hani kullanın. Bence Hummels, Lacroix ikilisi stoper olarak kullanırsanız çok iyi işler yapar arkadaşlar. doksan dokuzluk oyuncuya geldik. Andrea Silva gelmiş. Ben beğenemedim. Hedef oyuncu boostuyla gelmiş. Yani hedef oyuncu boostunu çoğu kişi kullanmıyor diye biliyorum. Özellikleri de bence daha iyi olabilirdi. yüz on uzaktan şutu da düşük kalmış. Bence kullanmayın arkadaşlar. Ama doksan dokuzluk Manuel Neuer'in özellikleri çok iyi. Kaleci danışman boostuyla gelmiş. Ben boost'u açmamama rağmen yüz yirmi üç refleksle gelmiş. Yani bu kaleci danışman boost'um on seviye olsaydı yüz otuz üç refleksi, yüz otuz üç vuruşu falan olacaktı. yüz yirmi dokuz kale-, kaleci pozisyon alması falan olacaktı. Bu da gerçekten çok iyi bir kart anlamına geliyor arkadaşlar. doksan dokuzluk Neuer'i alın. Buradan şey yapabilirsiniz. iki doksan dokuz yerine bir tane doksan dokuz Neuer, iki doksan yediden bir tanesini alabilirsiniz. Ya Kimmich'i ya Hummels'i. Öyle daha mantıklı arkadaşlar. iki tane doksan dokuz Andre Silva yani işinize yaramaz gibime geliyor. Bir doksan yedi bir de doksan dokuz alabilirsiniz. Bir de Ballack'ı da alırsanız gayet iyi olur. Yüzlük Haaland gelmiş. Keşke doksan dokuz gelseydi de bunu alsaydım diye düşündüm ben. Özellikleri gayet iyi. Şut boostuyla gelmiş. Şut boostunu da açarsanız gayet iyi işler yapar arkadaşlar. Yüzlük merkez ofansif orta saha Müller gelmiş. Müller'in özellikleri de gayet iyi. Derece sekiz de gelmiş. Ve tabii ki en iyi oyuncu olarak da Lewandowski gelmiş. Hak etti bence. Özelliklere de baktığımız zaman gayet iyi. Düşük oyuncu, düşük özellikleri bile yok o derece. Kafa vuruşu yüz otuz bir. Yani çok iyi. Bir de Haaland'ın kafa vuruşuna bakalım hangisi daha iyi. Hani tabii Lewandowski daha iyi. Keşke bir tane yüzlük oyuncu alabilseydik etkinlikte ama maalesef alamıyoruz. Yedeklere gelelim. Yedekler Bundesliga bölümüne bakalım. Burada doksan dörtlük Goretzka gelmiş. Goretzka'yı çok beğendim ama mevkisi dolu, dolayısıyla size de tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Keşke M O gelseydi, ben de kullanabilirdim. Özellikleri gayet iyi. Onlara zaten bir şey diyemem. Şöyle Bundesliga yedeklerine baktığımız zaman doksan sekizlik Santrfor Kramaric gelmiş. İkinci Santrfor boostuyla gelmiş. Benim kullandığım bir boost. Yani bunu pazardan falan alabilirsiniz veya buradan çıksa çok iyi olur arkadaşlar. Özellikleri gayet iyi Kramaric'in. doksan beşlik sağ orta saha kartı gelmiş. E, oyuncu, e, tanımadığım bir oyuncu. Özellikleri de düşük kalmış. Zaten uzaktan şutu, pozisyon alması düşük kalmış. Yani bunu kullanmayın arkadaşlar. doksan dörtlük S L O Coman'ın özelliklerini ben beğen-, ben beğendim as-, açıkçası. yüz on iki uzun pası, orta açması, top sürmesi, sprint hızı çok iyi arkadaşlar. Kullanabilirsiniz. Arnold'a geldiğimiz zaman iki yönlü boostuyla gelmiş. Özellikleri gayet iyi. Hani bunu da alıp doksan beş falan yapabilirsiniz. doksan ikilik Angelino'yu size tavsiye etmiyorum. Sol kanat beki olarak gelmiş. Yani sol kanat beki kimse kullanmıyor öyle bir diziliş. Sağ kanat beki olarak da Baku gelmiş. Baku'nun özellikleri de düşük kalmış zaten. E, Davies'e bakalım. Davies'in özellikleri de aslında ben beğendim. yüz on dört reaksiyonu, yüz sekiz kayarak müdahalesi, top kesmesi. Zaten hızlı bir oyuncu. Hem hızlanması hem de sprint hızı çok iyi. Orta açması bir tık düşük kalmış ama tabii doksanlık olduğu için biraz geliştirirseniz bu kartı doksan beş yaparsanız çok iyi işler yaparsınız arkadaşlar. Şöyle Ana bölüme gelelim. Ana bölümden de şöyle Tots Bundesliga özele bir bakalım. Orada da hangi oyuncu var? Şöyle doksan üçlük buraya e, Pedro Gonçalves gelmiş. Ben beğenmedim özelliklerini. Düşük kalmış. Hani alın ama hani kullanmayın. Şöyle seksen beşlik oyunculara da bakalım. Ben buradan özellikle doksan üçlük Sergio Oliveira'yı çok beğendim. doksan ikilik yıldız bileti kartı da hani vardı bu oyuncunun. O da çok iyiydi ama bu kartı özellikle daha iyi. yüz yirmi iki şut gücü var. Yani bu adamı alın, santrfor'u koyun. Orada bile oynar arkadaşlar. Ben de kullanmıştım zamanında yıldız bileti kartını. yüz yirmi dört uzun pası, yüz yirmi görüşü, yüz on altı top kontrolü. Ort-, orta açması da gayet iyi. Tek sıkıntısı boost'u işte kullanmadığım için bu oyuncuyu da alamıyorum. Şöyle doksanlıklardan bir diğer beğendiğim oyuncu Coates oldu. Coates kaptan musuyla gelmiş. Özellikleri de çok iyi. Kafa vuruşu bir tık düşük kalmış ama yani o da oyuncunun reytinginden dolayıdır arkadaşlar. Bence Coates'i de buradan kullanın derim. Hani bu şekilde oyuncular bu şekilde. Yani Bundesliga'dan bir doksan dokuz, bir doksan yedi alın bence arkadaşlar. iki doksan dokuz almayın. Son olarak yeni yıldız bileti gelmişti. Oradaki oyunculara da bakalım bu videoda. Yıldız mağazası değil. Bu haf-, bu ayda Lacroix'i alıyoruz. doksan yedilik Lacroix'i. Şöyle doksan birlik Mezler gelmiş. Ben beğendim açıkçası, açıkçası Mezler'i. Yani kullanılabilir bir kart arkadaşlar. Size de tavsiye ederim. Bir diğer oyuncumuz doksan üçlük Upamecano. Ben beğenemedim. Özellikleri bir tık düşük kalmış. Yani bundan daha iyi bedava oyuncular var arkadaşlar. Bunu almanıza hiç gerek yok ama doksan sekizlik Saul çok iyi. Ben de alacağım. İki yönlü boostuyla gelmiş, kullandığım bir boost. Pazarda şu an yedi milyon ama arkadaşlar hani siz de almak istiyorsanız şu an acele etmeyin. Bu kart hani üç buçuk dört milyonlara kadar düşecek arkadaşlar. Bu yıldız bileti bitene kadar fiyatı düşmeye devam edecek. Özellikleri çok iyi. yüz yirmi yedi uzun pası, yüz on üç kısa pası, yüz on dört şut gücü falan var. Top kontrolü de gayet iyi arkadaşlar. Yani doksan sekiz Saul'u pazardan alabilirsiniz. Video bu şekildeydi. Kanala abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Kendinize de çok iyi bakın. Görüşmek üzere.